Hem insanlar dostlar bugün ıı, bugün Subway Surfers oynuyoruz. Bugün bu videoya çok like isterim çünkü bugün Subway Surfers oynuyoruz. Iı, çok eşe oynuyorum ben de oynaya gidelim. Ve bu bu oyunu burada s harfini alak. Oy az bizi vurdu şey. Devam edeyim. Iı, burada şey kızılları alalım Bəzən bunlar qəpik də verir. Mən başımız dildiyin polis də gəldi. Ya gedin. Qatarlar elə gəlir ki. Bax, 3261 puanımız oldu. Çox əşə. Ödülümüzü alın. aldı, qəşəng. 2 dənə. Çox qəşəng. Oyuna DIY təkrar dan başlayaq. Ça buradan belə qızılları alaraq və qatarlara dənməməli. Burdan belə əyləy. Oradan da əyləy. Oy! Öldü. alıp laf kazanayım. bir defa de gelme Ne kadar da rengliydi. o neydi? Bunu alacağım. Aldım. Magnet de aldım. Ve yapıştık Nasıl çok pis biz Niye? öz rekorumu kesmeliyim. Bundan yeni aldım. Burada ayakkabı var. Oo, ayakkabı çok atlanır. Burada ö harfini gördüm. Bizim elememiz gereken harf söz müzikti yani müziği. Devam edelim. Müzik. Hmm. Buradan da devam edilecek. Buradan Qatar gelir. Qatar'ın üstüne çıkacağım. Çıktım. Buradan da Qatar'ın üstü bura. Hop. Ne kadar gittiğimi bilmiyorum. Aha burada yazılır diye. Görev tamamlandı. O zaman bir yere geldim. Ben burada atıyorum ben. Atıyorum ben. kaçar gelir ve dayandık. Buradan ben Ay, oradan biraz e, oldu. Oradan biraz algadı garma karşı olduğu için biraz da ediyor da. Görevimiz tamamlandı. O oh, kutu geldi, kutumuzu açay. Zaten... Eee... Bu videodan da bu kadar olsun dostlar. Ee, eğer tekrardan Subway Survivor Surfer'si, Surfers devam için like atmayı unutmayın.